Herkese merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşırı güzel bir rulo pasta yapacağız. Öncelikle 4 tane yumurtamın akını veya sarısını ayrı ayrı kaplara ayırıyorum. Akını güzelce çırptım. Beyaz beyaz köpük köpük oldu. Ardından sarısının üzerine bir su bardağı kadar şekerimi ekliyorum. Güzelce beyaz olana kadar karıştırıyorum mikser yardımıyla. 10 dakika rahat çırpın arkadaşlar. Çırpmaktan zarar gelmez. Son hali bu şekilde. Elenmiş olan 1,5 su bardağı unumu, 1 paket vanilyamı, 1 paket kabartma tozumu ekliyorum. Ve eliyorum unumu. Güzelce işin bu noktasında artık mikser kullanmıyorum. Karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra yumurtanın akını bu şekilde ilave ediyorum. Ve köpüğünü öldürmeden yavaş yavaş, ben videoyu hızlandırdığım için böyle biraz hızlı hızlı görünüyor ama yavaş yavaş köpüğünü öldürmeyecek şekilde çırpıyorum. Süt ve sıvı yağ bu pandispanyaya girmiyor arkadaşlar. Bu şekilde güzelce çırptım. Harcım hazır. Bakın kıvamı muhteşem oldu. Kabaran bir kek harcı. Ardından bu şekilde güzelce yağlamış olduğum, yani yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yayıyorum. Her tarafın eşit olması önemli. 150 derece fırında alt üst ayarda pişti. Pişmeye gönderiyorum daha doğrusu. Ardından tencereme 2,5 su bardağı sütümü ekliyorum. 3 yemek kaşığı unumu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da vanilyamı ekliyorum. Güzelce muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Kekim bu şekilde çıktı. Kontrol ediyorum. İlk sıcağı çıktı kekimden. Evet, gayet güzel olmuş. Sonra hazırlamış olduğum muhallebimi içerisine döküyorum. Gerçekten nefis oluyor. Tam tarifi açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Ardından 3 adet büyük boy muzumu doğradım küp küp ve arasına bu şekilde koydum ve sarmaya başladım kekimi. Pastamı daha doğrusu. Ve sonuç gerçekten efsane oldu. Hem pratik hem uğraştırmayan ve aşırı lezzetli bir tarif oldu. Görüyorsunuz pandispanyamın rengi bembeyaz.
Pişmiş. Kalan muhallebimi üzerine döktüm ve üzerine frambuaz sosuyla süsledim. Siz isterseniz sadece Hindistan cevizi serpebilirsiniz. Bu şekilde süsledim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. İyi günler, iyi seyirler. Bu şekilde tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Tatlı günlerde kalın.